Da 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 Eagle double G. Da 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 da.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle PES iki bin yirmide yepyeni bir seriye başlayacağız. Analig serisine. Ben hemen buraları hızlıca geçmem gerekiyor. Manchester falan filan. Aha. Ben İngiltere Ligi'nde. Ha, bize tipimize hangisi yaraşır? Evet, bu arası. Bu ben Yusufbaba da. Menajerin adı Yusufbaba. Yusuf. Şimdi L. Büyük harf nerede yazıyor? Nerede? B A B A B B. Tim ilke tabii ki de Türkiye. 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 Neyse, Türkiye'yi seçelim. Takım elbise yok. Ben her zaman spor giyimle çıkarsın. Ben istersen şu... Evet. Şimdi transfer sıklığı nispeten yüksek. Görüşme zorluğu nispeten kolay olsun. Başlangıç bütçesi nispeten büyük. Büyük olsun. Şunu da yüksek edelim. Birinci dönem transferleri etkin olsun. Maaş yönetimi hemen yıllık verelim. Maç düzeyini orta seviye alalım. Maç süresini de şöyle yedi, yedi dakika girelim. Geçerli birim ağır olsun. Bu da asla olsun. Evet, başlıyoruz ana ligimize. Lig kazanma hedefleriniz. Hadi hadi ben buraları hızlı geçeceğim. Lig şampiyonu şansı nedir? Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsun? İyi bir gösterin. Başladım. Görüşmeler. Yetenek avcılığından. He. Pozisyon forvet olsun. He, bunu öğrenelim. Tamam, güzel. Güzel. Tamam, bir zamanı ileriye alalım. Oo, International Cup'la başlıyoruz.
International Cup Asya. Evet. Ben klasik Manchester United ah. Takımıyla oynayacağım. Oyun planı. Evet. Şu Manchester. Aa, bu bizim, bu bizim için onlar yetmiş mi? Bu ne lan? Ne tim la? Şaka mı yapıyorsun abi? Bu tim ne la? Bizi rezil etmek istiyor bu tim. O Bu ne la? Berbat. Oha, Marcus Rashford'a bak. Ne yani? Zamanı geliyorum. Sonraki maça gidiyorum ve başlama vuruşunu yapıyorum. Her, her bu bölümde bir maç, bundan sonraki bölümlerde iki üç maç yapacağım. Aslında ben başka bir video çekmiştim bu şeyle Manchester'da ama orada e, Manchester'ın zayıf eski futbolcularıyla oynadığım için o videoyu yapmadım.
Hello and welcome to you all as our coverage of the opening fixture of the International Champions Cup gets underway.
Çünkü çok kötü diye oynadınız. iki bin ikide mi geldi? Geçiniyor.
It is a slightly new concept for some of them.
Neyse.
It is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since two thousand thirteen.
İnşa etmek bana. Hemen oyuna güzel moralle başlıyorum.
Interest in the competition has been phenomenal. It has drawn in crowds of over one hundred thousand, which signal again that football is indeed a worldwide sport.
Ben orta seviye koymuştum değil mi?
It presents a rare opportunity for fans who cannot travel to watch their clubs or their favourite players to see them right on.
Kesin ben Superstar koymuşum yanlışlıkla.
Yeah, he's called him out for that challenge.
Ya! Yok, kesin ben Superstar koydum.
Bruno Fernandes gets his final warning. Yeah, and he's just entered the last chance saloon. One wrong move now, and he's in trouble.
Aha aha yedik. Aa, bu ne lan, ben Superstar mı koydum? Güçlü bu tim. Ya da Arsenal çok güçlü.
And that's left him on the seat of his pants.
Ben bile Benfica'ya bir gol atabilmiştim bundan öncekinde. Benfica zayıftı bu.
Wan-Bissaka.
Vay ben.
He's gone out for a throw-in.
Evet sayın seyirciler, Bissaka topa başlıyor.
Well, of course, this is the first really big game of pre-season, and so, Jim, the manager's actions and his statements, his tactics, his thoughts.
Bruno Fernandes.
Well, it just show you, Peter, the level of expectation and interest scrutiny.
Marcus Rashford o da? Ha, bu bizden.
Yeah, I mean, they really want to hit the ground running, so as much as there's so much excitement around, there's also added pressure.
Daniel Kalebos. Ne Pepe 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 Pepe.
Rashford, counter is on.
Şimdi Marcus Rashford'la Manchester bir atağa başlıyor.
McTominay hustling down that right flank. Aimed in towards the centre.
Güzel bir şut gelebilirdi.
Oh, they've seen lots of the ball. Time to go for it a bit, a bit of creativity and adventure. It's Ozil. Chip through. And it's onside.
Evet. Güzel bir pas geliyor. Orta! Oh.
Oh, he could have done better, he knows it.
Yırttık.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried there. Lindelof. Wan-Bissaka conjuring up some magic on the right-hand side.
Matic. Abicim, Matic'cim. Matic'cim neden tam adamın ayağına pas verdiğini de söylersen.
Now it's Aubameyang. Gets the better of his man.
Aha aha.
Now, can he capitalise?
Tamam.
Fred.
Abi sen nereye pas veriyorsun? Bu PES iki bin yirmi çıldırmış sanırım.
Arsenal pushed both fullbacks into quite advanced positions here. Yeah, that's, that's interesting. So what are they attempting to do? Well, it's, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition they, they're not expecting.
Abicim o ne? Oho, bizim adamların kafası gitmiş.
Mesut Ozil.
La, veriyorsan ver, vermiyorsan zorla alacağız.
Good challenge. He just
İyi bir gösteri yapmak istiyoruz dedik.
Well, they could break here.
Gösteriye izin vermiyorlar. Bizim ya kim salak ya da ben, ya bizim karşımızdaki takım ha, çok ama çok ama çok güçlü ya da ben çok zayıfım.
And here's Lacazette. Martial.
PES'te.
Kolasinac.
De ben Murat'ın ne katıl yendiğimiz
Aubameyang.
yendiğimi daha doğrusu hatırlıyorsun.
Mesut Ozil. Ceballos. Plays it out to the flank.
Yakaladım.
Gets away from his opponents. That's not the cross he had in mind. McTominay.
Bu ne çabuk bitti. Ben tam atakta olurum.
This is the half-time.
Olurum.
Sides have drawn blanks.
Bitirdi.
Goal at times, but no
İkinci yarıya geçelim. Daha sonra da videoyu bitirelim ya da bir oyun daha oynarım.
The first forty-five minutes. It's been a pretty abject performance. No efforts at goal. I'm struggling to remember the last time we had that. That's clear cut. It's a free kick.
Burada durumu kötü olan Rashford. Rashford, ben seni kime değiştireyim ya? Değiştirmesi insan yok. Evet, güzel.
Matic. Maguire.
Pepe.
Shaw.
Evet. Fred. Güzel bir orta geliyor Fred'den. Kaleye şut ama kalenin üzerinden geçiyor.
Happy with the contact.
İlk önce böyle yaptı.
Generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone.
Oo, daha sonra alkışlardı. Bak işte böyle bir Artık onlardan David Luiz.
Forward it goes.
Aa, geciktim.
And that's a throw.
Bir saniye geciktim abi. Ah, öyle sandım ki. Tahmin ettim, yakaladım.
Kolasinac can't get the better of his opposite number. David Luiz. Mustafi. Hector Bellerin. Mesut Ozil. And here's Aubameyang.
Oh.
Bruno Fernandes.
Ne oldu, ne oldu?
Kick for that.
Ha, offside. Faul yapmadım değil mi? Aa, topun önünde duramıyorum. Abi biz bittik. Çok güzel de şut geldi.
It's Aubameyang.
Aha. Lacazette de yakaladı.
Shoots!
Abi alın o topu.
And here's Aubameyang!
Aa! Topu! Ha?
That save with the head!
Ne? Be!
Oh, denied!
Ben bayılıyorum.
Brilliant! Aubameyang simply didn't do anything wrong.
Oha ne korneri la?
He was thwarted by brilliance.
Öküz. Kalenin tam içerisinde duruyorsun. Aha biz golü garantileyelim.
A chance to play it in.
Kaleciye ver. Aa! Aa! Abicim siz salak mısınız?
Fred. It is still anyone's game. Nil nil.
Aa geçemedim.
Hector Bellerin.
Demek oyuncuların gücüyle değilmiş. Benim salaklığımlaymış. Ya da Arsenal çok güçlü. Ben Benfica'ya nasıl bir gol attım? Ama seksen altıda oldu. Hala seksen altıya yirmi dakika var.
Mustafi. It's all short of forward momentum, lacking thrust.
Ah yakaladım sandım diyordum ki gol. Gol beyler, garanti gol.
Granit Xhaka.
Garanti gol yaptık.
And it's Kolasinac.
Yakaladım. Pası ver.
That's
Ya yine faul. Ben faul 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 faul. Aha biz bu sefer hapı yuttuk. Kesin bu kaleye vuracak. Kaleciye yardıma girin. Uzaklaştık. Aa, tamam benim kafam değmedi.
Xhaka goes overhit horribly.
Mesut Özil. Ha, Mesut Özil bizden mi? Yok o Arsenal'dan.
Shaw.
Şöyle sağdan diyorum ki böyle.
Good run down the left-hand side.
Yardırılmış.
Some good stubborn defending there.
Oha nasıl gitti lan oradan gitti.
Mustafi.
Mustafa mı?
Closing in on the last quarter of an hour.
Aha da aldım senden. Aha!
Rashford.
Abi oraya atma. Nereye atıyor ya bu ortayı?
Manchester United showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now. Lewis tries to get it forward quickly.
Ben sana pas modunu en zora getirmişim.
Finds himself eased off the ball.
Aa salak tip.
Danger averted for now. Rashford finds himself offside. Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some edit.
Belki yapabilirsem bir maç daha yapmaya denerim.
And it's Kolasinac. Arsenal merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Güzel. Ama topu alta. Arkaya. Arkaya pas ver.
And here's Rashford. Rashford has a shot!
Abi güzel yardı la.
Ceballos puts it away. And a shot!
Senden, senin ayağın neydi? Senden çıktı.
A real chance and a real let-off.
Senden çıktı.
Arsenal making another change here.
Abi bu oyun hack ya.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Yani hackerlar oyuna girsin, hack yapsın diye tasarlanmış.
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Aha!
Rashford got a shot away.
Of! Bunların kalecisi de panter çıktı la resmen.
Great save, really class.
Abi doksana dört dakika kaldı, düşünsene.
Rashford really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Ne oldu lan? İtirazlar geldi bir anda. Ben Optimus'u basıp atlayamadım.
It seems as though someone has been forced to pull up.
Aa! Ne oldu lan şu?
A touch of cramp, Peter. Hopefully nothing more serious than that. Well, the pitch is going to be okay, at least for now.
Ne oldu ki? Ne oldu lan? Aha Rashford'un ağzına sıçtılar.
Great leap!
Ah be! Bir bir bitti.
Marvellously denied.
Ne oldu lan Rashford abi böyle ayağını sallaya sallaya gitti.
Arsenal making consecutive changes here.
Kesin ayağını şey ettiler.
Well, he's worked so hard for the side, uh, as you would expect, but I noticed that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Özürler dileriz Rashford. Bu salak tim yaptı. Yani online team bu sefer kastediyorum daha doğrusu.
Hoists it forward,
Aha bir bir.
and that will be the final act. Well, it looked nil-nil from a fair way out. Little craft or guile or penetration.
İleri.
Defence was well.
Vay. Biz o zaman üçüncüyüz. Ya üçüncü. Biz neden acaba ikinci olduk? Mantarlar ya mantarlar Allah'ına. On plan. Bak şurada bir. Buna niye sarı yandı ya biz? Başka sorun yok değil mi? Başka bir sorun yok değil mi?
Başka sorun yok değil mi? Gizli forvet var. Bunu gizli forvet yaparsam ne olur? Ha, gizli forvet bitti. Santrafor ama göbek. Hmm. Bakın görüşmelerde bir tık daha azaltırsam bir tane de kırk üç bin beş yüz mü? Aha! Bu kim? Ogihalo. Santrafor yetmiş yedi. Benim santraforlarım daha güçlü. Yok sen git biz. Sen istemiyorum. Hmm, bunu biz satalım mı? Sözleşme bitişi, alma pozisyonu. Şimdilik yıllık maaşı bu kadar. Hiçbiriniz. Yok ben seni istemiyorum. Ben bir maç daha yapayım ya beyler. on dakika çok kısa video oldu resmen. Neyse arkadaşlar bitirelim iyisi. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla PES iki bin yirmi için aşağıda like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.